Dünyanın en ünlü futbolcusu canlı bir röportaj veriyordu. Ta ki oğlu Superman kılığında çıka gelene kadar. 4 yaşındaki Cristiano Ronaldo Jr. sete dalıp sarılma isteyince yayın tamamen raydan çıktı. Sunucu ise soğukkanlılığını korumaya çalışıyordu. Ama kaos bununla bitmedi. 2022 Dünya Kupası'nda Faslı kaleci Bono soruları yanıtlarken küçük oğlu mikrofonu kapıp dondurma gibi yemeye çalıştı. Babasının nazikçe durdurma çabalarına rağmen çocuk onu ısırmaya devam etti ve 80 bin taraftar kahkahaya boğuldu. Video bir gecede 4 milyon izlenmeye ulaştı. Golden Shoe töreninde 5 yaşındaki Thiago Messi siyah kravatlı bir galayı kendi oyun parkına çevirdi. Salonun öbür ucundan Luis Suarez ile J oynayıp öyle bir kıkırdadı ki davetliler ciddi duruşlarını koruyamadı. Muhammed Salah'ın kızları Anfield'ı adeta ele geçirdi. Tüm kupalarını gururla taşıyıp kalabalığın alkışlarını usta profesyoneller gibi içine çekti. Ve Fede Valverde'nin minik oğlu annesi babasının gol sevinci